Finans Kafe'de günün sorusuna yanıt arama zamanı. Günün sorusunda bir kez daha bireysel emeklilik sistemini manşete çıkartıyoruz. Zira sizden gelen sorular bunu gösteriyor, bu talebi gösteriyor ve konuşmak lazım dedirtiyor bize. Böyle olunca da bireysel emeklilikten çıkış zorlaşıyor mu diyoruz. Bunun için iki değerli konuğumuz var. Öncelikli olarak Meclis Plan Bütçe Komisyonu Katip Üyesi, aynı zamanda Meclis Plan Bütçe Alt Komisyonu Başkanı AK Parti Bitlis Milletvekili Vedat Demiröz'e merhaba demek istiyorum. Sayın Demiröz merhaba. Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhabalar Melda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Geçtiğimiz haftada teşekkürler. Geçtiğimiz haftada sizinle konuşmuştuk. Önemli açıklamalar, bilgilendirmeler yapmıştınız bize. Ve bugün itibariyle özellikle manşetlere çıkan konu başlıkları var ki izleyicilerimiz de dediğim gibi BES konusunda hayli sorusu var. Böyle olunca tekrar konuşmak lazım dedirtti ve tasarıya baktığımızda da çıkışın zorlaştığına dair, çıkışın zorlaştırıldığına dair maddeler çıktı karşımıza. Bir tanesi de katkı payına dair. Eğer BES'ten ayrılan bir kişi tekrar girmek isterse katkı payından yararlanamayacak. Devletin katkı payından ta ki o birikimi tekrar biriktirene kadar. Nasıl bir değişim? Bu anlamda BES'ten çıkış zorlaşıyor mu? Sadık BES'çi de ödüllendiriliyor mu?
Şimdi geçen hafta da sizinle aynı saatlerde konuştuk. Tabii o günden sonra tasarıda üst komisyondan geçtikten sonraki şeklinde herhangi bir değişiklik olmadı. Henüz genel kurula, meclis genel kuruluna gelmedi. Bu hafta bekliyoruz. Geçtiğimiz haftadan bu hafta herhangi bir değişiklik yok. Ancak üst komisyonda tabii çıkışla ilgili geçmişte bireysel emeklilikte biraz birikim olunca hele bir katkı payı da şimdi söz konusu. Çıkışlarla ilgili biraz daha tasarrufu, bu emeklilik sistemini kamuoyunda daha iyi bilinmesi, daha iyi uygulanması açısından bazı tedbirler az da olsa var. Yani orada teşvik, emekli teşvik için bir de en sonunda 3 yıl mesela bir şeyler sistemde 6 yıldan fazla kalanlara 1 yıl ek ilave getiriliyor. Yani bir şekilde bir bonus, bir hediye daha veriliyor. Bu sistemin daha iyi işlemesi için, kalıcı olması için böyle bir düşünce oldu ve geçici madde ilave edildi. 3 yılla 6 yıldan fazla kalanlara 1 yıl, 6 ile 10 yıl arasında kalanlara 2 yıl, 10 yıldan fazla kalanlara da 3 yıllık bir ek bonus yıl olarak ilave ediliyor. Bu da bir teşvik.
Hı hı. Bu doğrudan hesaba mı yatırılıyor? Nasıl üzerine mi katlanıyor? Ana parayla getirisi arasındaki o noktada nerede yer alacak? Ona dair bilgi verir misiniz? Bir de tabii ki şöyle bir şey var. 29 Mayıs 2012'den sonra Sistemden çıkanlar için geçerli değil mi? Ve kalanlar için.
Tabii bu kanun tabii henüz yürürlüğe girmedi. Genel kuruldan sonra onaya girecek ama şeyden tarih olarak belli bir süre çalışmadan sonra bu imkan tanınıyor.
Hı hı.
16 Nisan'a kadar, 16 Nisan'da görüşmelere başladığı için 16 Nisan'dan sonraki katılımcılar için 16 Nisan'a kadar olanlar eski sisteme devam edecek. 31.12.2015'e kadar da şimdiki mevcut şirketler yeni sisteme, bireysel emeklilik sisteminin içine alınacak. Böyle bir uygulama. Yani bu katkı payı gerçekten büyük bir rakam, değerlendirilmesi büyük bir rakam. 56 yaşından sonra emeklilik hakkı getiriyor vatandaşlara. 10 yıldan sonra çalışanların geri iadeleri tabii söz konusu.
Hı hı. Bu anlamda izleyicilerimizden de hemen sorular gelmeye başladı Sayın Demiröz. Size de iletmek isterim. Gürdemir soyadlı bir izleyicimiz tweet atmış, diyor ki Şubat ayında BES'ten ayrıldım. Birikimlerimden toplam üzerinden %15 stopaj kesildi. Ben de mahkemeye verdim. Şimdi ne yapmalıyım diyor ve ekliyor. BES'ten çıkanlar toplam tutar üzerinden kesilen stopajı nasıl ve ne zaman alabilecek?
Yani o kesinlikle bir geçici madde ilave etmiştik. Bu geçici maddede bundan önce dava açtığı takdirde davasından vazgeçmek şartıyla
Evet.
kendisinden ana para üzerinden kesilen tevkifatı iade edecek vergi daireleri. Bu çok açık bir şekilde belirtildi. Şöyle olacak. Kendisi ayrıldığı zaman ne kadar çalıştığı sürede hangi bireysel emeklilik, hangi sigorta şirketi ise onun bağlı olduğu vergi dairesine müracaat edecek. Kesinti miktarını da hem orada belli veya sigorta şirketinden de alabilir. Dilekçesine ekine onu koyduğu takdirde bu kesinti, vergi tevkifat kesintisi kendisine iade edilecek.
Evet, sorularda devamını getiriyor Sayın Demiröz. Devam ediyorum ben de izin verirseniz. Gürkan Bey soruyor, mail atmış. Birden fazla bireysel emeklilik hesabı olanlar için devlet her iki hesaba da katkı payı ödeyecek mi? Burada bir asgari ücret üzerinden hesaplama vardı. Her hesaba yıllık asgari ücret limiti mi var yoksa iki hesabın katkı payı toplamı asgari ücret limiti kadar mı olacak? Toplama mı bakılacak diyor ve ekliyor. Devlet katkısının hangi fon tipinde değerlendireceğini hesap sahibi belirleyecek ki son derece önemli bir başlık.
Evet. Evet. Şimdi bireysel emeklilik tabii adı üzerinde bireysel TC kimlik numaralarımız var. Eğer bir yıl içerisinde birkaç müracaat da olsa her hesap numarası birleştirilecek. Yani onun için yıllık asgari ücretin tutarı bir kereye mahsus uygulanacak.
Hı hı.
Diğer şekilde her hesaba ayrı ayrı uygulanması söz konusu değil. Adı üzerinde bireysel emeklilik ama iki ayrı yere mesela 100-100 lira ödedi, 200 lira yıllığı geçmedi takdirde ikisine de katkı payı ödenecek. Ama yıllık asgari ücreti geçen kısım varsa ona ödenmeyecek.
Toplamına göre. O zaman şunu mu demek isteniyor?
Tabii.
Hani belki büyük meblağlarla değil küçük meblağlarla sistemde yer alına dönüşür mü?
Yani farklı bireysel emeklilik şirketlerinde yer almak istenebilir.
Birikimlerin tutarı.
Belki bundan kaynaklanıyor ama o zaman da tabii rakam düştükçe sonuçta onların değerlendirmesine bakabilir, tercih edebilir kendisi. Birkaç şirketi tercih edebilir.
Evet, katılım oranlarını etkiler mi?
Fakat
Birikim oranlarını etkiler mi?
hayır, onların değerlendirmesi, şirketlerin değerlendirmesinden dolayı, o paranın değerlendirilmesinden dolayı bir farklılık doğabilir. Yani istedikleri yerde, ayrı ayrı yerlerde değerlendirebilecekler şirketler. Birisi hazine bonusu alacak, biri başka bir şey alabilir. Belki bu nedenle bir farklılık olabilir ama sonuçta devlet katkısı değişmeyecek onunla.
Peki. Sayın Vedat Demiröz, Meclis Plan Bütçe Komisyonu Katip Üyesi, Meclis Plan Bütçe Alt Komisyonu Başkanı, Bitlis Milletvekili. Çok teşekkürler. Görüşlerinizi, bilgilerinizi bizimle paylaştınız. Bireysel emeklilik sistemine dair değişimde.